Hepinize mutlu pazarlar. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile 25'te Ayaz Game Tr New hesabım, yani benim ikinci hesabım olan hesapta güzel paket açılımına devam edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki tane hesabım var. Bir tane de Recep'in hesabı var ama onu çok kullanamıyoruz maalesef. Çünkü ben de yetiştiremiyorum. Bol cevherli hesaplardan paket açılımına devam edeceğiz. Fakat arkadaşlar sadece paket açılımı olsun istemiyorum. Farklı içerikler de atmaya çalışacağım. Özellikle bilgilendirme tarzı videolarda olursa sizlerle birlikte paylaşmayı umuyorum. Ben biraz salmıştım burayı ama arkadaşlar tekrardan oynayacağım. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Lig 1'deki bu kısmı arkadaşlar o kadar az oynamışım ki zaten fark etmişsinizdir. Şimdi gideceğiz, buradaki paketleri açacağız. Sonra da peyderpey yavaş yavaş paketlerimizin tümünü açmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Bak 15 galibiyeti daha almamışız. Alamadığımız için şu sağ tarafı tamamlamadık. Bunu güzel bir şekilde tamamlarız diye düşünüyorum. Hemen buradaki paketlerimizden %107. Burada genelde iyi vermiyor ama belli mi olur arkadaşlar? Bu EA'in işi bazen belli olmuyor. Bu arada arkadaşlar desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Like atın, hype'larınızı bizlere kullanın. Hype'lar çok önemli. Bu sayede arkadaşlar videomuzun keşfet olma ihtimali de yüksek olabilir. Destekleriniz önemli. Facecam'li videoları da yarından itibaren devam edeceğiz. Bilginiz olsun. O yüzden arkadaşlar facecam'li videoları beklemeye devam edin. Dediğim gibi güzel paket açılımı olacak ama yani hesapların tümünü de düzgün bir şekilde oynamam lazım. 100.000 üzeri cevherimiz var. Bu 100.000 üzeri cevherin bir kısmını harcayacağız. EPL olduğu için İngiltere Premier Lig buradan kullanmaya devam edeceğiz. Bu arada çarpı 2 cevher etkinliği diyorum. Mağaza yani teklifler bölümünde hani oyun oynayarak çarpı 2 cevher kazandığınız kısım var ya. Mesela orada artık iki katı fazla cevher kazanabilirsiniz. Bundan dolayı orayı da oynamayı unutmayın. Ben burayı geçeceğim arkadaşlar. Burayla çok işim yok şu an için. Sizleri de yormamak adına. Ya burada da o kadar az oynamışım ki daha ilerlememişim. Puanım bile çok düşük. Ya ben normalde diğer hesapta burayı bitirdim. Benim artık biraz önemsemem lazım. Günlük buraları oynamak için arkadaşlar biraz salmışız. Aşırı salmışız. Toz parçamız 435 ama böyle olduğuna bakmayın. Biraz sonra açacağımız paketlerle birlikte burayı da artıracağımızı düşünüyorum. Bakalım neler yapacağız. Diğer hesapta 250.000. Burada da şu an 100.000 cevherimiz mevcut duruyor. Takaslar kısmımız var. Oyuncu takası vesaire vesaire derken baya bak De Bruyne. Abi De Bruyne olsa efsane olur da. Yani gelir mi gelmez mi muamma. Şimdi 20 milyonluk jetonlardan burayı açalım abi. Yola gittik. Yani ne olur ne olmaz şansımız deneyeceğiz tabii ki de. İspanya'da iyi oyuncu yoktu SLO. 102 genlik oyuncu verdi. Genelde buraya yola gitmiyor. Antman'ı çok vermişti. Evet bir tane 101 daha.
Evet, dediğim gibi bura yola gitmeyen bir taraf. Yani şanssız. Yani bu Azaz adlı oyuncuları daha düşük fiyatlara aslında alabilirdik. Oraya göre daha mantıklı diye düşünüyorum. Geleceğiz abi ilk etapta 2500'lükten ilk sınırsız destek paketimizi açalım. Gullit, Jairzinho, Beckham, Ramirez var da var abi. Bir şansımızı deneyelim. Bakalım kaç kere yola gideceğiz bugün. Paket 1. İngiltere. İngiltere'den iyi gelir mi? İlk paket ya. Hani belki iyi gelir. Yok, Birmingham'ı gördüyseniz iyi gelmeyeceği kesin. 102 Stansfield diye bir oyuncu bizlere vermiş oldu arkadaşlar ilk paketten. Şimdi ikinci paketimizi açıyoruz. Bakalım ikinci paketten bizlere ne verecek, çok merak ediyorum. Paket 2'deyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Paket 2. Yola gider miyiz? Bence gideriz ya bu sefer. Yok, gitmedik. Kimi verdi? Kone diye bir oyuncuyu verdi. Paket 3'teyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. 3. paketten iyi oyuncu gelir mi? Gelir mi? Yola gittik. Belli olmaz arkadaşlar. İhtimaller düş. Aa yok, bu oyuncu ise kötü. Junior Firpo'yu verdi bizler için. Galiba işimiz 4. paket. Yani 10.000 cevheri şu an için harcamış olduk. Hadi bakalım. Abi Junior Firpo adlı oyuncuya abone misin oyun? Yani aboneysen söyle bakalım. 5. paketteyiz, gene yol. Ama artık Firpo olmasın üst üste 3 kez. Fransa'ya gittik. Stoper. Kim olabilir ki? Liverpool. Konate düşük mü yüksek mi? 104 yüksek değilmiş. Konate. Yani ihtimal kaçtı? 104'ün 12. Yok yani verilebilir bir paket zaten arkadaşlar. Şurada iyi oyuncular da yok değil. Bak Dalglish falan var. Luis Diaz var. Sol kanat gelmiş. İyi oyuncular mevcut. Takdir edersiniz ki. 6. paket olması lazım. 104'ü verince bir 101 verecek. Ya bu onun huyu arkadaşlar. Oyun yani 104 üzeri bir şey verdi mi diğerini de veriyor. 107 gen. Ya 107 gen diyorum. 7. paket. Bak bak. İşte tam da dediğimi yapıyor arkadaşlar. Bir tane iyi veriyor ya. Ondan sonrası yani diyor ki ben sana zaten düşük genli oyuncuları vereceğim diyor. Hadi bakalım gene yola gittik. Junior Firpo, Firpo, Firpo arkadaşlar. Yani neden bu şekilde anlamadım. Çok ilginç. Bizim 9. paketimiz. Hadi bakalım. Sınırsız deste. Neufville ve 10. paket. Şimdi 10. paketten gelecek oyuncuyu merak ettim. Yüksek genli oyuncu olabilir. Evet, yüksek genli oyuncu vardı. Bak görüyorsunuz. Şaka gibi ya. Cidden şaka gibi.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey hesaplayayım. Yani 100 tane paket daha açsanız buradan 106 gen adlı oyuncunun gelme ihtimali 1.57 gibi bir şey. Yani çok düşük. Aşırı düşük. Ama mecbur cevherlerimizi bir yerde harcamamız lazım. Hangi etkinlik olduğu fark etmez. 11. paketteyiz. İngiltere'ye gittik. Belki farklı. SNT, Ivan Toney mi? Yok, Birmingham. Gene Stansfield adlı bir oyuncu verdi. Yani yola gitti mi sanki bizi heyecanlandırıyor da. Yok abi, heyecanlandırmıyorsun bizi maalesef. 12'deyiz. Japonya Endo. Endo mu? Tanaka'yı verdi. 13. paketteyiz. 13. paket. Ama arkadaşlar zaten bir yerden açacağız ya. 14. pakete geliyoruz. 14. paket şaka gibi. Harcadık harcadık ama halen oyun bize iyi bir oyuncu vermedi. Ver artık EA, ver ver ver. İspanya'yı gördün, SLO'yu gördün, kaç. 15'teyiz. 15. Kafayı yedirttirir bu oyun. Kafayı. Evet, Snowfield. Maşallah oyun ya. Vallahi ya Allah'ın bereketi maşallah hiç sana uğramamış ya. Oyun 16. 16'dan da aynı oyuncu. Yani bu sahtekarlık, bu düzenbazlık, bu başka bir şey. Bak yemin ederim başka bir şey. 17 paketin 17 paketten en yüksek gen çıkan oyuncu 104 olması yani cidden büyük ayıp ya. Vallahi büyük ayıp. Bazen hiçbir şey diyesim gelmiyor ya. Bak yemin ederim gelmiyor. Yani kala kala arkadaşlar. Bakın kala kala günlük deste B paketinden şu oyuncuya kaldık. Bundan da muhtemelen genelde en düşük olanı veriyor günlükten. Yani denendi. Çok denendi. İskoçya, Douglas. Douglas mi? Douglas mi? Ohohoho! Ne? Şaka gibi. Abi gerçekten bir şaka. Hiç beklemiyordum. Ama turnayı gözünden vurduk. Bakın 3000'lik paket bu. 3000'lik paket. İskoçya SNT görünce Douglas. Ama vermesi lazımdı artık değil mi? İnanılır gibi değil. Verdi sonunda.
Vallahi verdi. Bir de son artık yani bitmişti. Ya yalnız benim Müller'im de var değil mi? Müller kaç? Bak 4-2-4'e oynanır ha bu oyun. Takım düzenleme kısmına gideyim abi. 4-2-4 var mıydı? Varsa ikisini oynatırım bak. Geçici de olsa oynatırım abi. Adamlar iyi zaten. Otomatik kur deyince Odegaard'a gidiyor gene. Şimdi Gerrard'ı da şunları çıkarayım abi. Bol bol çıkarayım zaten. Şimdi Dalglish'i yükselteceğim çünkü bir dakika, Dalglish yükseltilecek bir kart mı? Özelliklerine bakayım abi Dalglish'in. Hiç inceleyemedim çünkü adamı. Abi 5'e 5 ben bunu kullanırım abi. Ben bunu net kullanırım. Becerileri de çok iyi. Ana. Abi çok iyi. Vallahi billahi çok iyi. Ballandık desek yeridir. Vallahi ballandık desek yeridir. Dalglish. Yani derece yükseltilebilecek kartlardan biri. Şöyle bir şey yapalım mı abi? Şurada 4-2-4 aynı şekilde. Yani düzenlememiz lazım çünkü. İki tane 4-2-4'e gitmek daha mantıklı. Doğru mu? Otomatik kur dediğinde gidecek. Mecbur gidecek abi oraya. Başka alternatif yok zaten. Ya vallahi hiç beklemiyordum ya. İnanılır gibi değil. Takası ilk başta toz parçası. Verilecek kartlar. Konateler de 10. Çok puan da vermedi biri bu arada bize. 200 puan falan topladık galiba değil mi? 185 mi toplamışız? Olsun. Yani iyidir gene de. Uzatma fişinde Gerrard'ım var. Gerrard 105 olan kart. Totti kartı. Ya buna ne yapabilirim arkadaşlar? Şuradaki bir iki derece yükselteceğim Dalglish'i. Derece yükselt kısmından. Bunu kullanacağım gibi ya arkadaşlar. Yani kullanmak mantıklı duruyor açıkçası. Bilemedim ama bana çok mantıklı geldi. Dalglish'i bir daha kullanalım abi. Bir onayla daha dedim. Yani inanılır gibi değil. Cidden muazzam bir kart çıkardık. Hiç beklemiyordum ya. Ya umutlar yitirilmiş. Canlar sıkılmış. İyiye sövülmüş. Her şey denenmiş. Ama günün sonunda bu ne? Şut attıktan sonra bitirici özelliğiymiş. Maharet ne? Hız hızlanma dribling. Buna vermeyeceğim ya. Nedense sanki bir şut veresim geldi. Bitiricilikten devam edeceğim. Adamın hızı falan bence kötü değil. Şöyle bir şey yapacağım abi. Şurada antrenman haklarımı Dalglish'e vereceğim.
Ay çok acayip oldu ya. Yemin ederim. Tam yerinde oldu derler ya. Gerrard'ı da bu vesileyle şey vereceğim. Kullanabileceğim bir alan oldu. Mesela neresi oldu takas kısmında? Bu arada bir şey diyeceğim. De Bruyne için ne istiyor mesela benden? 105 artı oyuncu. 3 adet. Yani 109 De Bruyne'ye değer mi bilemedim. 400 parça veriyorsun. Bir tane 107. Yok abi, mantıksız. Bak yemin ederim mantıksız. Öge takasına gideyim. Yani bilmiyorum, bana biraz mantıksız geldi gibi. Ya buranın puanı da iyi oldu bu arada. Şu an için 7000 küsür. Ya 3 kere açabileceğim bir paket kısmına geldik. Arkadaşlar yani EA'ye sövdükten sonra bu kartı verdi. Çok özel. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.